Refah seviyesi yükseldi. Herkes borç içinde yaşıyor ama boğazdan o sadece haşlanmış pişmiş çorba müthiş. Onun yanına bir de biber kırmızı taze.
Onu da pişirir.
İyi gidiyor. Pilav değil de mercimek haşlama.
Mercimek aş.
Eskiden libyalı aş da yaparlardı. Libyalı.
Eskiden ne yaparlardı başkanım? Bir yemeği
Baklayı bulgurla birleştirip baklava aş yaparlar.
Evet. Tencere kebabı yapılırdı. Ertesi güne baktı arttı. Hemen çocuklara biraz bulgur atılırdı yani. Evet.
Eskiden
Başkanım damak tadınız o kadar ilginç ki.
niye kızım?
Bazen <laughs> gerçekten mesela bir gün bir yemek ya, aynı kişi
Ben normal adam. Havan köftesindeki biber ve ceviz hissediyorsun.
Biraz böyle parçacıklı mı kalacaktı yani?
Tabii bulgur çok iyi. Cevizi de hafif hissedersin. Yani hissedersin.
Bir dönem zümrüt lokantası vardı şeyde, köprüde. Onlar benim babamın dayılarıydı. Mesela ailede bir tek...
Sulu yaparlar.
Evet.
Hatay Gastronomi Evi'ndeyiz. Gastronomi Evi'ndeki ilk aşçılık kursumuzda, okulumuzun kurslarında kurslarımızı başarıyla bitiren öğrencilerimize bugün sertifikalarını verdik. Hem onlara usta öğretici olarak destek veren arkadaşlarımıza, hem burayı işleten İpek Hanım ve arkadaşlarına, hem de kursu 4,5 aylık süre içerisinde en az 50 tane yemeğimizi öğrenip yapabilen kursiyer arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hatay Gastronomi Evimizin kursları bundan sonra da devam edecek. Bundan sonra da yeni öğrencilerimizle daha doğrusu daha geniş bir yemek portföyüyle Hatay'da ve Hatay'ın dışındaki bütün insanlarımıza yemek yapacak kardeşlerimize eğitim vermeye devam edeceğiz. Hem eğiteceğiz, hem öğreteceğiz, hem de yedireceğiz. Yani doya doya Hatay yaşamak isteyen herkesi Hatay Gastronomi Evi'ne bekliyoruz. Bizim biliyorsunuz Hatmek'te yemek kurslarımız var. Bu kurslarımız Antakya'daki Hatmek'imizde devam ediyordu. Bir tane de İskenderun'a bu aynısını açacağız. Orada da Hatay'ın yemeklerini insanlarımıza öğretmeye ve Hatay'ın yemeğinin bütün Türkiye ve dünya tarafından tanınmasına katkı sağlayacak organizasyonları yapmaya devam edeceğiz.
Sağ olun.
Asya. Avrupa mı sormuyor? Yok canım, Asya. Hadi hayırlı olsun. Gel bakalım hadi.
Başkanım.
Aşağıdayız.
Başkanım.
Ama Fener'in yeri de her zaman.
Başkanım.